Şimdi öncelikle sihirli halkamızı oluşturacağız. Sihirli halkamızı oluştururken ben şu şekilde yapıyorum. Bu şekilde yapıyorum. Buradan şuradan tığımı geçirip şöyle alıyorum ve buna bir zincir atıyorum. Şimdi arkadaşlar ben buraya zincirle başlamak yerine şu şekilde yapıyorum. Bence böyle çok daha iyi oluyor zincirden ve belli de olmuyor açıkçası. Şöyle tığımı bir kez çeviriyorum. Tığımın başıma ipimi doluyorum. Bu şekilde alttan geçiyorum. Şimdi tekrar göstereyim size. Bu şekilde doladım. İpi aldım tığıma. Şöyle şu şekilde alttan geçirerek buradan bir zincir attım. Ve bu şekilde kilitlemiş oldum. Bu ikili trabzan. Yalancı bir ikili trabzan oluyor açıkçası. Şimdi ikili trabzanlarımı yapmaya başlıyorum. 3-3 yapacağım bu arada. İkinciyi yaptım. Şimdi üçüncüdeyim. Üçüncü ikili trabzanımı da yapıyorum. Evet. Şimdi aralara ben ikişer zincir çekeceğim. 1, 2. Tekrar aynı şekilde yapıyorum. Birinci ikili trabzan, ikinci ikili trabzan, üçüncü ikili trabzan. Araya iki zincirim var. Tekrar birinci ikili trabzan, ikinci ikili trabzan ve üçüncü ikili trabzan. Tekrar araya iki zincir alıyorum. Şimdi bu şekilde yaptım trabzanlardan 1, 2, 3 tane oldu. Ben toplamda bundan 6 tane yapacağım. Evet, tekrar tığımı ipimin başına alıyorum. Şu şekilde birinci ikili trabzan, ikinci ikili trabzan ve üçlü ikili trabzan. Tekrar çift zincir, iki zincir çekiyorum. Yine aynı işlem. Birinci ikili trabzan, ikinci ikili trabzan ve üçüncü ikili trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 oldu. Son İki tane zincir çektim. Tığıma ipimi doladım. Birinci ikili trabzan, ikinci ikili trabzan ve üçüncü ikili trabzan. Tekrar iki zincir daha atıyorum ve şimdi bu ortayı kapatmam gerekiyor. İpimi, arkada bulunan ipimi, bağımsız olan ipimi sıkıyorum sıkabildiğim kadar. Evet, burayı kapattım. Şimdi şu şekilde ipimi de aynı zamanda yürütüyorum kaçmasın diye ve örgümde çirkin bir görüntü olmasın diye bunu örerek devam edeceğim. Şimdi burada ne yaptım onu da söyleyeyim bu arada. Buradaki ikili trabzanımın tepe noktasına batıyorum. Buradan ipimi gizlemek için onu da arkaya doluyorum. Buradan ipimi alıyorum ve geçiş yapıyorum. Bu şekilde bir de zincir atıyorum ve bunu bu şekilde kilitliyorum. Şimdi arkadaşlar burada bu şekilde bunu yaptım. Aslında şunu da yapabilirsiniz. Kilitlemeden burada zincir izi kalmasın diye kilitlemeden arkadaşlar şu şekilde arkaya, şurada benim bir boşluğum vardı. Şu boşluğa gelip boşluktan tığımı geçirip buradan ipimi alıp bu şekilde de geçiş yaparsam aslında benim için çok daha iyi olur. Hiç belli olmadan geçişimi yapmış, buraya bir zincir atmış, kilitlemiş olurum. Ve şimdi buralara, buradaki iki zincir attığım yerlerin hepsine ikili trabzan yapacağım. Fakat nasıl yapacağım? 3 tane ikili trabzan, sonrasında zincir, tekrar aynı zincirlerin içerisine 3 trabzan yapacağım. Şöyle göstereyim ben en iyisi size. Tekrar aynı şekilde yapıyorum. Zincir çekmiyorum. Buradan tığımı ipimi alıyorum. Şu şekilde yapıyorum ve burası bir tane ikili trabzan olmuş oldu. Tekrar ipimi tığımın üstüne alıyorum, geçiriyorum. Birinci ikili trabzan, pardon, ikinci ikili trabzan yapmış oldum. Bunu da bir trabzan sayıyorum. Üçüncü ikili trabzanımı da yapıyorum ve burası tamam. Diğer kısmını üçlü, diğer ikinci üçlü 3 trabzanımı da dönüşte yapacağım. Onu da göstereceğim size. Tekrar bu tığım ipimi de aynı zamanda aşağıdan yürütüyorum. Tığımın başına ipimi doluyorum. Tekrar bu zincirleri çektiğim boşluğa geliyorum. Birinci ikili trabzan, ikinci ikili trabzan, üçüncü ikili trabzan. Burada iki zincir atıyorum. Tekrar aynı boşluğun içerisine birinci ikili trabzan, ikinci ikili trabzan ve üçüncü ikili trabzan. Bu aralarda hiçbir zincir atmıyorum. Sadece bu üçlü trabzanlarımı aynı zincirin içerisine yaptığım trabzanlarımın arasına atıyorum. Tekrar tığımın üstüne ipimi doladım. Bu boşluk kısmına birinci ikili trabzan, ikinci ikili trabzan ve üçüncü ikili trabzan. Yine çift zincir. Tekrar aynı boşluğun içerisine birinci ikili trabzan, ikinci ikili trabzan, üçüncü ikili trabzan. Yine tığımın üstüne ipimi doladım. Diğer boşluğuma geliyorum. Birinci ikili trabzan, ikinci ikili trabzan, üçüncü ikili trabzan. İki tane zincirim var. Yine aynı boşluğun içerisine birinci ikili trabzan, ikinci ikili trabzan ve üçüncü ikili trabzan. Yine zincir atmıyorum. Tekrar tığımın üstüne ipimi aldım. Diğer boşluğuma geçiyorum. Dördüncü boşluğum bu. Birinci ikili trabzan, ikinci ikili trabzan, üçüncü ikili trabzan. Yine bir iki zincir çekiyorum araya. Tekrar aynı boşluğun içerisine birinci ikili trabzan, ikinci ikili trabzan, üçüncü ikili trabzan. Tekrar tığımın üstüne ipimi aldım. Bu beşinci boşluğum arkadaşlar. Birinci ikili trabzan, ikinci ikili trabzan, üçüncü ikili trabzan. Tekrar bir iki zincir, yine aynı boşluğun içerisine, pardon, birinci ikili trabzan, ikinci ikili trabzan, üçüncü ikili trabzan. Yine tığımın üzerine ipimi doluyorum ve son boşluğumda burada hatırlarsanız 3 trabzan yapmıştık. Demiştim ki bunun diğer kısmını, diğer yarısını dönüşte yapacağım ki burada sonradan nasıl diyeyim, Yani sanki hiçbir farklılık yokmuş gibi ve komple bir bütünmüş gibi görüntü açısından daha estetik dursun diye bu şekilde yapıyorum. Burayı üçlü yapıp dönüp burada birleştirseydim orası çok orta bir yer olacaktı. Ve burası köşe olduğu için çok daha güzel duracak, emin olun. Tekrar tığımın üstüne ipimi doladım. Birinci ikili trabzan, ikinci ikili trabzan ve üçüncü ikili trabzan. Şimdi bu trabzanların arasında bir, iki zincirim vardı. Şurada attığım ilk trabzanın tepe boşluğuna batıyorum ve ipimi alıyorum tığımdan. Hem buradan hem bu taraftan geçiriyorum. Gördüğünüz gibi gerçekten çok pürüzsüz olmadı mı sizce de? Evet. Burada bir zincir atıyorum. Kusura bakmayın, bu arada dışarıdan sesler geliyor. Sanırım bir yerde bir şeyler yapılıyor. Işığımızı da yakalım, daha net bir görüntü olsun. Evet, yıldız gibi aynı zamanda. Şimdi arkadaşlar burada size öncelikle şunu söyleyeyim. Neyi yapacağımıza hazırlıklı olmanızı istiyorum. Burada üçlü trabzanların aralarına zincirler koymuştuk. Şuralar boş değil mi? Buralarda hiçbir zincir yok. Şimdi buralara yine aynı şekilde 2 çarpı 3 trabzanlarını yapacağız. Yani arada zincir olacak şekilde 6 tane trabzan olacak. Evet, tekrar ben aynı şekilde geliyorum. Nasıl yapmıştık? Tığımızı döndürüyoruz. İpimizi doluyoruz. Alttan geçiriyoruz ve bir zincir atıyoruz. Kilitliyoruz. Birinci trabzan, ikinci trabzan ve üçüncü trabzan. Dediğim gibi aralarda hiçbir zincir yok. Tığımın üstüne ipimi doladım ve buradaki trabzanların boş kısmına geldim. Buraya bir tane üçlü, ikili, 3 tane ikili trabzan yapacağım. Evet, bu şekilde. Yine hiçbir zincir yok. Geliyorum buradaki boşluğuma, zincirli boşluğumun içerisine birinci ikili trabzan, ikinci ikili trabzan ve üçüncü ikili trabzan. 1, 2 zincir. Birinci ikili trabzan, ikinci ikili trabzan, üçüncü ikili trabzan. Yine arada hiçbir zincir yok, herhangi bir şey yok. Tığımın üstüne ipimi doladım. Birinci ikili trabzan, ikinci ikili trabzan, üçüncü ikili trabzan. Şimdi nasıl buralara köşe kısımların hepsine 3 tane, 6 tane ikili trabzan yapıyorum. Aralarda ikişer zincir var. Şu kısımlarıma da sadece 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Tığımın üstüne ipimi doladım. Zincirli kısma geldim. Birinci ikili trabzan, ikinci ikili trabzan, üçüncü ikili trabzan. 1, 2 zincir atıyorum. Birinci ikili trabzan, ikinci ikili trabzan, üçüncü ikili trabzan. Yine bu kısma geldim ve buraya da 3 tane ikili trabzan, ikinci ikili trabzan ve üçüncü ikili trabzan. Tekrar tığımın üstüne ipimi aldım. Yine köşe kısımdayım, zincirlerin olduğu kısımda birinci ikili trabzan, ikinci ikili trabzan ve üçüncü ikili trabzan. 1, 2 zincirim var arada. Tekrar aynı boşluğun içerisine birinci ikili trabzan, ikinci ikili trabzan ve üçüncü ikili trabzan. Tekrar buradayım. Bu boşluğuma tığımın üstüne ipimi alıyorum. Birinci ikili trabzan, ikinci ikili trabzan, üçüncü ikili trabzan. Tekrar tığımın üzerine ipimi aldım. Yine köşedeyim. Birinci ikili trabzan, ikinci ikili trabzan, üçüncü ikili trabzan. 3 tane trabzanımı, ikili trabzanımı yaptıktan sonra 1, 2 zincir atıyorum. Tekrar aynı boşluğun içerisine birinci ikili trabzan, ikinci ikili trabzan, üçüncü ikili trabzan. Tekrar tığımın üstüne ipimi aldım. Buradaki boşluğun içerisine 3 tane ikili trabzan yapıyorum yine. Tığımın üzerine ipimi aldım. Tekrar bu zincirli boşluğumun içerisine 6 tane ikili trabzan yapacağım. Birinci, ikinci, üçüncü ikili trabzan, arada 1, 2 zincir, birinci ikili trabzan, ikinci ikili trabzan ve üçüncü ikili trabzan. Arada hiçbir şey yok. Tekrar buradaki boşluğuma geliyorum. Birinci ikili trabzan, ikinci ikili trabzan, üçüncü ikili trabzan. Buraya da 3 tane trabzanımı ördükten sonra yine hiçbir zincir yok. Tekrar zincir boşluğuma geliyorum. Birinci ikili trabzan, ikinci ikili trabzan ve üçüncü ikili trabzan. Ne demiştik? Köşelerde trabzanlarımızı 3 trabzan attıktan sonra arada 1 2 zincirde. Sonraki yaptığım üçlü trabzanın ilkinin şu şekilde tepe boşluğuna geliyorum. Buradan ipimi kaydırıyorum.
Şuradan tekrar şöyle alttan geçiriyorum. Buradan ipimi çekiyorum. Tekrar bir daha kaydırıyorum ve buraya ikili zincir atıyorum. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi hiçbir pürüz olmadan örgünüzü çok rahat bir şekilde örebilirsiniz. Nerede ikinci sıraya nerede geçtiğiniz belli dahi olmuyor bu şekilde yaptığınız zaman. Şimdi tekrar biliyorsunuz zincir atmıyorum. Bu şekilde tığımı döndürüyorum, ipimi alıyorum, alttan geçiriyorum ve bu kadar. Tığımın üstüne ipimi aldım. İkinci ikili trabzan. Şimdi bunu bir saydım. Bu ikinci. Bu da üçüncü ikili trabzan. Yine aralarda hiçbir şey yok. Bakın. Şimdi buradaki boşluğum ikiye çıktı değil mi? Tek üçlü trabzan yapacağım. Tek üçlü trabzan yapacağım. Buraya çift üçlü trabzan. Şimdi nasıl oldu? Burada şu ilk sırada bir tane tekli üçlü trabzan vardı. Burada şimdi iki tane tek üçlü trabzan var. Ondan sonra ve siz bunu örmeye devam ettiğinizde üçüncü sırada 3 tek bir çift olacak. Biliyorsunuzdur. Örenler bilirler. Ama daha önce hiç örgü yapmamış arkadaşlarım da çok kolay bir şekilde videomu seyrederek yapımına devam edebilirler. Ben şimdi istediğim ölçüye gelene kadar örgümü örmeye devam edeceğim. Hepinize kolay gelsin.